Merhabalar, mükemmel insanlar. Güzel yorumlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Yani iki saniye bir sıkıntımı söylüyorum açılımın başında. Hemen o güzel ellerinizle, güzel parmaklarınızla Allah size dert göstermesin. Çok içtenlikle söylüyorum bunu. Direkt yani beni düşünüp yazdığınız yorumlar uzun kısa hiç fark etmez. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Umarım çok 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 iyisinizdir bugün. Ee, nasıl bir açılım yapacağız? Deste seçmeli bir açılım yapıyoruz. Aklımdaki insanla şu an güncel enerjilerimiz nedir? Bana karşı ne düşünüyor? İlişkimiz ne yönde gibi. Yani ilişkinize dair bilmeniz, bilmeniz gereken, bilmemiz gereken şeyleri, senaryoyu anlayarak gitmeye çalışacağım ve bir geleceğiniz var mı? Bu insan sizinle bir gelecek düşünüyor mu? Buna bakacağız. Deste seçmeli yapacağım. Dediğim gibi şöyle bir destelerimizi hazırlayalım. Obje çıkarmadım. Obje çıkarmayı unuttum. O yüzden direkt desteleri seçmenizi isteyeceğim. Evet, zor geliyor biliyorum. Hani hangisini seçeceğinizi bilmiyorsunuz. O zaman şunu yapmanızı öneririm. Şu şekilde seçim yapabilirsiniz. Şimdi burada benim yanımda olsanız mesela ben bu desteleri hazırlayacağım ya. Benim yanımda olsanız hangisine Bilge şuna bak derdiniz. Bu arada adım Bilge, <laughs> bilmeyenler için. <clears throat> Çok pardon. Hangisini bana baktırmak istersiniz? Yani size böyle bir seçenek sunsam bunu düşünerek bir deste seçmenizi istiyorum. Odaklandığınız deste bu olacaktır. Tabii ben hazırlarken de izleyebilirsiniz. İleri sarıp durdurup da karar verebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Hızlıca hazırlayalım. Şu soldaki birinci destem olacak mesela şimdiden odaklananlar için. Sağdaki de ikinci destem olacak. Mesela şuna göre de bir seçim yapabilirsiniz. Sol ya da sağ. Size hangisi daha yakın geliyor? Hemen bunlardan da alalım. Bu arada bana şu destelerimin adını soran olmuş. Bildiğiniz klasik tarot destesi. Sadece ben çok uzun yıllar önce aldığım için şu an piyasada yok diye biliyorum. Farklı klasik tarot desteleri e, satışta ama klasik tarot destesi, yani sadece çizimleri, çizeni farklı, hazırlayanı farklı, öyle söyleyelim. Birinci destemiz, ikinci destemiz. Odaklanıp seçebilirsiniz. Bu arada yine yorumlarda gördüğüm bir şey, ben takıldığımdan değil ama e, işte masalı anlatma, <laughs> tamam mı? Dün gelen bir yorum söyleyeceğim size, şimdi söyleyeceğim. E, masal anlatma, işte benim sevdiğim insan başkasıyla seks hayatı var falan filan. Kardeşim, ilişkini sorgulasana, niye beni sorguluyorsun? Başkasıyla madem cinsel bir birlikteliği var, benim bu yorumları ailem okuyor, annem babam okuyor. Ben okuyorum hani. Sen ne yapıyorsun? Bana ne senin sevdiğin insanın cinsel hayatından gelmişsin? Bize ne yani? Yorumları okuyan başka insanlar da var. Cinsel hayatını yazmışsın oraya, bir de nefret, kin kusuyorsun. O zaman kendini sorgula, kendi aşk hayatını sorgula. Neden bir beni değil sadece herhangi bir tarot yorumcusunu bu anlamda yargılamanıza çok kızıyorum.
Herkesin bir tarot yorumlayış şekli vardır. Her insana uyumlanacak diye bir şey de yoktur. Kiminle uyumlanıyorsanız onu dinlemeniz gerekiyor zaten. Hani bu şöyledir. Hayatta her insanla konuşmak, muhabbet etmek zorunda değiliz, değil mi? Herkesle tanışmak zorunda değiliz. Herkes birbirini tanımıyor. Aynı şekilde kimi dinlediğinizde zaten siz karar veriyorsunuz. Kimse size zorla bir şey dinletmiyor. Ve bir ilişkiyi yanlış yaşıyorsanız bunun için başkalarını değil, kendilerini, kendinizi sorgulamanız gerekiyor. Bunu söylemek istiyorum. Kim bilir kaç, kaç yaş küçüğüm bunu yaşan, yazan insandan ama işte bakış açısı, bakış açısı ve fikirler, saygı duyuyorum ama ayıptır yani. Bildiğiniz ayıptır bu. Ben bunu başkasında görsem de ayıp olarak karşılardım. Yani takıldığım bir konu değil, bana yapılmış bir şey değil. İnsanlar için üzülüyorum. Tamam. Birinci destemiz, ikinci destemiz. Odaklanıp seçtiyseniz ben hemen sağdaki ikinci desteği kenara alıyorum ve birinci destemizle başlıyorum. Bu arada tütsüleyerek başlayalım. Hadi şunu şöyle bir negatif enerjilerden e, uzaklaştıralım ve niyet edelim hep beraber birinci desteği seçenler için, ikinci desteği için de yapacağım bunu. E, niyet edelim sizin için en doğru olan, en güzel rehberlik burada e, çıksın, gözüksün, bizim karşımıza gelsin. Bilinmeyenleri bilelim, ne yapmanız gerekir? Belki bunun hakkında bir rehberlik alabiliriz. Kartlarımız ne söylerse elimden geldiğince, yani ben bu işte profesyonelim diyemem ama güvenilir biriyimdir en azından, böyle söyleyebilirim. Çünkü e, inanın sadece size değil, sadece videodaki insanlara değil, bu benim çevreme de yaptığım bir şey. Çevremdeki insanlara da uyguladığım bir şey. Tamam mı? Şöyle bir hemen destemizi tütsüleyelim ve kötü enerjilerden arındıralım. Şunu da şuraya bırakayım ki diğer desteği de yapabilelim. Tamam. Yanlış anlaşılma. Geçmişi geçmişte bırak. Aziz. Kupa dörtlüsü. Değnek ikilisi. Denge. Araba. Konuşturma kartlarına en son bakacağım. Önce şöyle şurayı bir yorumlayalım. Şimdi birinci deste için şöyle bir e, baktığımızda aklınızdaki insan, ben bir ex partner olduğunu düşünüyorum. Yani geçmişten getirdiğiniz biri olabileceğini düşünüyorum bunun. Yeni tanışılan biriymiş gibi gelmedi bana açıkçası. Öncelikle şunu söyleyeyim. Çünkü bu insan e, size karşı duygusal bir şeyler evet hissetmiş. Hatta siz de bu insana duygusal bir şeyler vaat etmişsiniz. E, Ama biraz gözlerini buna kapatmış. Yani onun da size karşı duygusal yönleri olmuş. Birbirinizi tamamladığınız ve dengeye getirdiğiniz zamanlar, aynı frekansta bulunduğunuz, buluştuğunuz zamanlar olmuş. Ee, ama bir anlaşmazlıktan dolayı, bazı şeylerin netleşmemesinden dolayı bir dengesizlik yaşamaya başlamışsınız. Yani burada aslında ben sizin derin bir şeyler yaşamış olduğunuzu düşünüyorum.
Ee, ama sanki burada Aziz kartıyla bu insanla aranızda bir farklılık var. Ee, bir şeyin farklılığı var ve bu farklılıktan dolayı bir araya gelememişsiniz gibi gözüküyor. Bu şehir farkı olabilir. Aslında Aziz kartı bu, burada bize şeyi verir. Yani daha çok gelenekselcilik, mesela ailelerin birbirini istememesi olabilir. Ama bunun yanında farklılık dediğimizde şehir farkı olabilir, kültür farkı, yaş farkı. Yani bu gibi farklılıklar biraz benim yoğun olarak hissettiğim, bakın kolektifte birinci deste için aile ya da kültür olabileceği bu farklılığın ve biraz maddi konuların da işin içine dahil olduğunu görüyorum. Yani yoğun olarak hissettiğim zaten bu insan bir ex partner e, olabileceği. Çünkü size karşı olan duyguları ve özlemi gözüküyor. Yani bir özlemi de var ve sizi izlediği durumlar da var. Stalk ettiği sosyal medyadan ya da aynı çevredeyseniz ne yaptığınızı ne ettiğinizi izleyen bir insan. Zamanında beraber bir yola da girilmiş olduğunu görüyorum. Ve sizi özlediği zamanlar da var yani. Ama yine de buna rağmen duygularını saklamayı, hatta sizden uzak durmayı seçen birisi gibi bu kişi. Ee, şu sıralar iletişim yokmuş gibi duruyor aranızda. Bir iletişim, bir e, birbirine haber yollama durumları yok. Daha çok stalk var ama e, yani bir hareketlenme de var yani burada. Bilmiyorum, fake hesaptan falan yazma durumları olabilir ya da birisi sayesinde işte bir haber alıp haber götürme durumları olabilir. Ya yine de böyle bir ım, hareketli bir dönem, öyle söyleyeyim. Normalde yüz yüze bir iletişim yok, bir buluşma yok. Ama işte e, dolaylı olarak sanki bir iletişim olmuş gibi bu insanla gözüküyor. Ya da e, tam olarak konuşmak istediğiniz şeyi konuşmadan bir konuşma yapılmış olabilirmiş gibi gözüküyor bu yakın zamanda ya da yapılacakmış gibi. Çünkü bir iletişim isteği olabilir sizde açıkçası. Bu insanın, yani karşı tarafın, aklınızdaki kişinin aklına girmiş ve sizi istemeyen insanlar olmuş. Ben birinci deste için net olarak bunu söyleyebilirim. Yani mesela ailesi, arkadaşları ya da çevresi bu ilişkiye çok nazar etmiş olabilir. Karşı tarafta başka insanları çok fazla dinleyen biriymiş gibi gözüküyor zaten. Bu anlamda aranızda engeller var. Yani bu insan e, geleneklerine bağlı, mesela ailesine bağlı ya da çevresine bağlı bir insan. Bazı farkları e, gerçekten engel olarak gören ve bu farkları, farklılıklara ya da çevrenin sözünü çok fazla dinleyen birisi açıkçası. Ya bu insanın size hisleri yok diyemiyorum. Ağzımdan böyle bir kelime çıkmıyor mesela. Kesinlikle hisleri var. Hatta size de hissettirmiş olacağını düşünüyorum. Hissettirmiş yani. E, ama kendi duygularını yok saymaya karar vermiş. Aranızda bir yanlış anlaşılma, anlaşmazlık durumu ortaya çıkmış ve daha sonrasında yok saymaya karar vermiş. Zaten engeller de çok fazla olduğu gözüküyor zaten. Hani az önce saydığım engeller, önce bir fark, sonra insanların etkisi, müdahalesi ve konuşması. Bir de üstüne birbirinize yanlış anlaşınca, anlaşılmayan konular olunca E, net olarak bir ayrılık mesela gelmiş olabilir buraya. Ya da bir sıkıntı, bir sorun gelmiş. Bu insan da daha sonrasında hislerini kapatmayı tercih ediyor. Yani dengesi de şaşmış aslında. Yani ben dediğim gibi bir ex partner olabileceğini düşünüyorum ama ilişki tipiniz her neyse aranızdaki problemden sonra dengede bir şaşma yaşıyor ve kendi hayatına odaklanmak isteyen bir insan. Arabayla kendi hayatına, kendi yönüne doğru çekilen bir insan. Ama bakın kesinlikle hisleri yok diyemeyeceğim. Şimdi bir yandan evet kabul etmiyor bir tarafınız, farkındayım. Hayır ya hisleri yok olsa böyle olmazdı falan ama çok fazla engel ve bloke eden durum, bu insanın kendi kendisini bloke eden durum ortada ortaya çıkmış açıkçası. Belki siz de bunun farkındasınız. Sizinle şu an bir gelecek evet düşünmüyor. Şimdi duyguları var, gelecek düşünmüyor. Niye? Çünkü kendi hayatında bir yol çizmek istediği bir evrede. Yani karşılıklı aşkınız var, karşılıklı duygularınız var, bir şeyler karşılıklı, hatta anılarınız da var. Sizi düşündüğü anlar da çok bu insanın. Ee, ve bu insanla konuşmak istiyorsunuz bir yandan. Ama bazı şeylerden emin değilsiniz. Çünkü geçmişten getirilen problemler burada söz konusu. Şimdi şöyle bir baktığımızda evet size karşı e, duygusal bir şeyler hisseden bir insan görüyorum. E, yani dengesi de şaşmış açıkçası. Bir şans da uzatmışsınız ona. Duyguları da var, hisleri de var ama duygularını görmek istemeyen bir insan, duygularını yok sayan bir insan. Uzaktan uzağa sizi e, izliyor. Ama aranızdaki anlaşılmayan konular, yanlış anlaşılmalar, netlik kazanmayan konular ilişkinizi olumsuz etkilemiş. Bu bir. Bir ikincisi de e, çok güzel bir iletişim boyutunda değilsiniz. Yani çok güzel bir birbirini açıklama durumu yok. Ve güven kaybı da oluşmuş olabilir aranızda. Yine de bu insanın sizi özlediğini ama gelecek anlamında bir adım atmayacağını, daha çok kendi hayatına yön vereceğini söyleyebilirim. Ve burada zaten sizin için bir rehberlik, geçmişi geçmişte bırak dendi. Yani burada bazı şeylerin ilişkisi bitmiş, bazı şeylerin tadı kaç, kaçmış ve aranızdaki durum her neyse, özellikle bir ayrılıksa bu ayrılık ve bitiş sizin hayrınıza olacak bir ayrılık. Emin olabilirsiniz. Yani şimdi toparlayacak olursak bu insanın size karşı duyguları yok diyemeyiz. Güzel bir şeyler yaşanmış ama şu anki dönem içinde her ne kadar konuşmak isteseniz de bir uzaklık görüyorum ve bu insanın size karşı adım atmaktan ziyade daha çok kendi hayatına odaklandı. Çünkü kendi düzenini bozmak istemediği bir dönemde olduğunu söyleyebiliriz. Peki konuşturalım. Senden ayrı olmak benim hayatımı değiştiriyor. Yalan söylemek gerçeği söylemekten çok daha kolaydı. Şu an sadece uzak durmak daha kolay. Bakın geçmişten getirilen biri bu kişi net bir şekilde. Ee, evet sizden ayrı olmak dengesini şaşırtmış. Ee, ve bazı anlamlarda yalan da söylemiş size. Böyle gözüküyor. Ee, anlaşmazlık da muhtemelen bundan ötürü çıkmış gibi. Ama şu an bu insan için uzak durmak ve kendi hayatına yön vermek daha kolay duruyor diyebiliriz. Şimdinin enerjisi de böyle. Şu an gelecek anlamında bir adım atmayı düşünmüyor kendisi. Biraz daha kendi hayatında bir insan olarak gözüküyor birinci deste.
Umarım rezone olma, olabilmişizdir. Ve umarım duymanız gereken şeyleri duyabilmişsinizdir. Rezone olamadıysanız dinlememenizi öneririm. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özel açılım almak isterseniz aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresim ve mail adresim olacak. Oradan bana mesaj atabilirsiniz. Ve açılım beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Rezone olduysak abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben hemen ikinci desteğe geçiyorum. Şurayı şöyle bir kaldıralım. Tamam. Ve ikinci desteğe bir bakalım. Evet, hoş geldiniz ikinci desteğe. Şimdi hemen ben kartlarımı tütsülemek istiyorum ve şöyle bir ne hissedebiliriz bakalım. Ee, yani burada da ikinci deste için şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bir e, konuşma isteği ve bazı şeyleri netleştirme isteği, netlik kazanmayan durumlar ve karşı tarafı anlamadığınız durumlar çok. Karşı taraf da aynı şekilde sizi çözmeye çalışıyor. Yani öyle bir dönem içindesiniz sanki, böyle hissettim ama aa, elim nasıl titriyor. Ee, bir güzel bir şeyler olmuş sanki. Burada güzel bir enerji var. Güzel bir enerji alıyorum, hissediyorum ikinci desteden. Şimdi şöyle bir bakalım, yorumlayalım. Hadi bakalım. Bütün en yüce hayrına olsun, sizin için olsun. Bilinmeyenleri bilelim. Bize rehberlik olsun inşallah diyelim. Ve ikinci desteğiyle başlayalım. Konuşturma kartlarını şöyle alacağım. Ona en son bakacağım. Çok yakında haber geliyor. Melekler seni duyuyor. Kişisel koruyucu meleğinden yardım al. <laughs> Yanlış kartı açtım. Tamam, iki tane kart varmış. Şöyle yapalım. Tamam. Ermiş, Yıldız, Kupa Yedilisi, Kupa Prensi, Joker. Hmm. Tamam. Şöyle bir baktığımızda aklınızdaki kişi. Şimdi bu insan size bir şeyleri net bir şekilde ifade etmek istiyor. Çünkü daha öncesinde net bir şekilde ifade edememiş. Sizi hayal ettiği durumlar var. Bu yeni tanışılan biri olabilirmiş gibi hissettim ben. Kolektifte ikinci deste için bu baskın geldiği için söylüyorum. İlla yeni tanıştığınız biri olmak zorunda değil ama sizi gördüğü gibi vurulmuş ve hayallerinin insanı olduğunu düşünen, sizin onun hayallerinin insanı, yani bir kalbine dokunmuşsunuz bu insanın, öyle söyleyeyim. Ve size bir şeyler söylemek isteyip e, konuşmak istediği durum çok fazla var. Çünkü aranızda konuşulmamış, yarım kalmış, netlik kazanmamış konular var. Yani burada bazı şeyler çok hızlı. Tamam mı? Yani tam net ifade edememişsiniz. Bir duygu, bir hayal etme, karşılıklı bir tutku çekimi yaşanmış ama e, anlam verememişsiniz. Ne oluyor, ne bitiyor falan filan. Hani sizin de aklınıza takılmış bu kişi. Siz de onun aklına takılmışsınız. Ve bazı şeyler netlik kazanamayıp havada kalmış. Ama bu insan sizi inanılmaz derecede düşünüyor diyebilirim. Gerçekten aklındasınız bu kişinin. Hani çok yoğun duyguları var diyemiyorum. Mesela birinci deste için evet duygular geliyordu ama ikinci deste için daha çok düşünce. Yani bu insan sizi böyle bir yerlere koymaya çalışıyor. Kalbine de dokunmuşsunuz evet bir yerde. Ee, ve kendi kafasında bir karışıklık yaşatmışsınız bu insanın. Bunu çok fazla düşünüyor. Sizi çok fazla düşünüyor diyebilirim.
Ya zaten yoğun olarak istediğim yeni tanışılmış biri olabileceği bu insanın. Yani karşılıklı olarak birbirinizi çok fazla düşündüğünüz durumlar ve görüşme isteği çok fazla var. Bu insan evet sizi gözlemlemeye çalışıyor. Yani bakmaya etmeye çalışıyor. Sizden çok etkilenmiş. Sizin hakkınızda bir şeyler öğrenmek istiyor ve duygularının da yavaş yavaş oluşmaya başladığını düşünüyor. Aranızdaki şeyi anlamaya, anlam vermeye ve kendi içinde netleştirmeye çalışıyor diyebilirim bu insan için. Çok fazla anlam arayışında olan bir insan. Bakın ermiş kartıyla birlikte. Bir anlam arayışı içinde. Yani sizi e, hayal ettiği ama bunun adını koyamadığı, kafa karışıklığı yaşatan bir durum içinde. E, ve bazı şeylerden emin değil. Bu yüzden de daha fazla düşünmesine sebep oluyor diyebilirim. Ve bu insan size bir adımla gelecek. Kupa Prensi burada. Bu insan net bir şekilde duygusal bir adımla, yani duygularını ifade ettiği, bazı şeyleri söylediği bir adımla size gelecek. Ee, biraz nasıl diyeyim, çok fazla ayrıntılara inmeyen, bir şeyleri takmayan bir insan gibi gözükse de e, yine de düşünen bir insan sizi diyebiliyorum. Diyebilirim. Ya şu an olduğunuz durumdan çok memnun değil. Bazı şeylere anlam verememekten, sıkıntılar olman, olmasından, olduğunuz durumdan ve bu insanın hayatında başka biri olabileceğini de düşünüyorum ben. Çünkü burada bir kafa karışıklığı, yani e, hayatında bir eş, bir sevgili, bir insan olabilirmiş gibi gözüküyor. Bu yoksa bile yine de bir kafa karışıklığı mevcut ama ikinci deste için yoğun olarak kolektife, kolektifte hissettiğim şeyi söyledim açıkçası. Biri olabileceği hayatında bir üçüncü kişi engeli e, var gibi gözüküyor çünkü. Yine de bu insan, bakın bu engele rağmen, burada bir engel çıkmasına rağmen size bir şeyler sunacak, bir şeyler vaat edecek. Yani zaten burada bir haber e, geleceğini de söyledi kartlar. Çok yakında haberler geliyor, melekler seni duyuyor dedi ve kupa prensimiz var. Yani net bir şekilde siz de bu insanı bir yerde istemişsiniz, bir yerde hayal etmişsiniz ve düşünmüşsünüz. Ve bir sıfırdan başlatma enerjisi de var aslında ama burada seçim yapacak kişi daha çok sizmişsiniz gibi gözüküyor. Çünkü karşı taraf evet size bir istek, bir arzu duyuyor ve bu arzusunu sunmak için size gelecek. Ama işte şu engel, onun kafasının karışık olduğu durumları siz biraz takılıp siz de engel olarak görebilirmişsiniz bu durumları gibi geldi bana. Böyle hissettim yani bunu, öyle söyleyeyim. E yine de yüreğinizi açık tutmanız önemli. Bir dileğiniz olmuş çünkü. Ama bazı şeyleri yüksek enerjinizi serbest bırakın. Gerçekten ikinci deste burada çok güzel bir enerji e, yayıyor. Eğer bu insan doğru bir insansa zaten bir şekilde sizi geliyor. Sadece kafasını karıştıran konular var ve zaten sizinle çok fazla konuşma isteği var diyebilirim. Peki hemen bakalım bu insan size ne söylemek istermiş? Sana yaşattığım tüm kötü şeyler için çok üzgünüm. Şu an bildiğim şeyleri önceden bilseydim daha iyi seçimler yapardım. Henüz istediğin gibi biri olamam. Evet, ya buradan anladım, bir ex partner de olsa ya da ilişki durumunuz her ne olursa olsun, yeni tanıştığınız biri de olsa, şimdi şu kafa karışıklığından dolayı üzgün. Bazı şeyleri netleştiremediği için üzgün bu insan. Normalde netleştirmek onun elinde, bunun farkında olduğu için.
Ee, öncesinde mesela hayatında siz olmayabilirsiniz ya da öncesinde e, size net olarak gelmemiş, ya bir şey yapmış, kalbinizi kıracak bir şey ya da sizin işte bu durumdan memnun değil ya hani şu an. Şimdi her ilişki tipine göre yorumlamaya çalışıyorum. O yüzden konuşamadım, tamam mı? Bu durumdan memnun değil. Yani durumunuz her neyse onu alın, bir bakın. Bu durumdan hiç memnun değil ve üzgün. Bunu önceden bilmek istermiş. Heh, böyle söyleyelim. Ve bazı durumlardan dolayı, engellerden dolayı şu an istediğiniz gibi biri olamıyor ama bak net bir şekilde bu insandan haberler var size gelecek. Ben bunu hissettim yoğun bir şekilde. Yani bir sıfırdan başlatma enerjisi de var ama bu insan işte şu dediği gibi istediğiniz gibi biri olamazsa burada biraz daha seçim size kalıyormuş gibi gözüküyor açıkçası. Yani hayırlı mıdır, hayırsız mıdır buna karar verecek olan sizsiniz ama size karşı gerçekten düşünceleri yoğun olan bir insan diyebiliriz bu kişi için. İkinci deste için de bu şekildeydi. Umarım size faydalı olmuştur. Birazcık da olsa rehberlik edebilmişimdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer özel açılım almak isterseniz aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresim ve mail adresim olacak. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Rezone olduysak eğer bana abone olabilirsiniz ve açılımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.